Evet arkadaşlar, Pulsar Seiko Company'nin malı arkadaşlar. Görüldüğü gibi dikdörtgen şeklinde Pulsar kuvars saat arkadaşlar. Japon mekanizmalı, İsviçre saatlerine taş çıkaran bir saat markası Pulsar. Görüldüğü gibi metal kordon, metal kasa, hardlex cam, altından metalin kombinesini yapmışlar. Renkler görüyorsunuz. Çok güzel de kordon renkleri var, geçişleri var. Görüldüğü gibi çok güzel de tokası var arkadaşlar. Alınabilecek en iyi saatlerden birisi, en uygun fiyatlı saatlerden birisi arkadaşlar. Görüldüğü gibi Pulsar Seiko grubunun alt markasıdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel altı yönünde takvimi var. Üç yönünde kurma kolu var. Akrep Yergovan saniye arkadaşlar, altın renginde. Rakamlar da altın renginde. Lacivert katranı var görüldüğü üzere arkadaşlar. Videolarımız bu şekilde gelecek arkadaşlar. Beğeni yapalım, emoji atalım. Kanalımıza abone değilseniz abone olalım. Bildirim zillerini açın. Videolarımız geldiğinde sizlere ulaşsın arkadaşlar. Hayırlı günler. Saatlerle kalın, sağlıcakla kalın efendim.